Limak Doğu Anadolu Çimento Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, halka arz oluyor. 14, 15 ve 16 Şubat tarihlerinde, eşit dağıtım yöntemiyle, bir lotu 16 lira 20 kuruştan satışa sunulan bu halka arz, Yıldız Pazar'da işlem görecek. Katılım endeksine uygun olan, Halk Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi'nin aracı kurum olduğu halka arzda, T1 ve T2 bakiyeler kullanılamayacak. Olası dağıtılacak pay miktarları ise şu şekilde olacak. 2 milyon kişi katılım olursa, 52 lot 842 lira. 5 milyon kişi katılım olursa, 22 lot 356 lira olacak.